Merhaba. Şimdi oruç denince aklımıza ne geliyor? Muhtemelen belli şeyler ama bugün bu kavrama bambaşka bir açıdan bakacağız. Elimizdeki kaynak metin diyor ki, oruç basit bir ritüel değil, adeta bir zihinsel işletim sistemi. İşte tam bu noktada kilit soruyu sormamız gerekiyor. Peki ya oruç sadece yemekle içmekle ilgili değilse? Bu soru var ya, işte bu soru bütün bu analizin merkezinde duruyor. Bildiğimiz her şeyi bir anlığına kenara koyup düşünmek için mükemmel bir başlangıç noktası. Ve kaynak metnin ana tezi de tam olarak bu. Bu bir ritüel değil, eksiksiz bir bilinç işletim sistemi. Bakın, bu çok güçlü bir ifade. Bir işletim sistemi. Bu benzetme konuya bakış açımızı kökünden değiştirecek, göreceksiniz. Peki bu işletim sistemi fikri kulağa biraz karmaşık gelebilir, değil mi? Ama merak etmeyin, adım adım ilerleyeceğiz. İşte yol haritamız. Önce bu yeni sistem neymiş ona bakacağız. Sonra temel mekanizmasını, yani nasıl çalıştığını göreceğiz. Program ne zaman çalışır, esnekliği var mı, arayüzü nasıl, en sonunda da bütün bunların nihai amacı ne, hepsini tek tek ele alacağız. Harika. O zaman ilk bölümle başlayalım. Yeni bir işletim sistemi. Bakalım bu metafor ne anlama geliyor ve bildiğimiz kavramları nasıl baştan yazıyor? Şimdi bakın, bu karşılaştırma aradaki farkı çok net ortaya koyuyor. Solda ne var? Hepimizin bildiği yaygın anlayış. Yiyecek ve içecekten uzak durmak. Yani tamamen fiziksel bir eylem. Ama sağ tarafta metnin siyam dediği çok daha derin bir anlam var. Bilinçli bir kendini kontrol etme, bir geri çekilme, bir içsel düzenleme hali. Anlıyor musunuz? Mesele sadece mideyi değil, asıl bilinci yönetmek. Peki tamam, bu harika bir fikir ama bu zihinsel kontrol hali içimize nasıl yerleşiyor? Yani bu yazılımı bilincimize nasıl yüklüyoruz? Gelin şimdi işin bu yükleme kısmına bakalım. Burada karşımıza ketebe diye bir kavram çıkıyor. Kökü yazmak. Hani bilgisayara kod yazarsınız ya, işte tam olarak o. Bu bir ilkeyi, bir ölçüyü alıp bilincimize adeta kalıcı olarak yazmak. Onu içsel yazılımımızın bir parçası yapmak demek. Böylece o ilke artık çalıştırılabilir ve tekrarlanabilir hale geliyor. Geçici bir kural olmaktan çıkıp kalıcı bir reflekse dönüşüyor. İşte bu mekanizmanın en kritik noktası da bu zaten. Buradaki amaç sadece kısa bir süreliğine bir kısıtlama yapmak değil. Asıl hedef, hayatın karşımıza çıkardığı zorluklarla başa çıkabilmek için içsel sistemimize kalıcı bir yükseltme, bir upgrade yapmak. Tamam, yazılımı yükledik diyelim. Peki bu program ne zaman çalışıyor? Sürekli mi aktif? Kaynak metne göre hayır. Bu sistem özellikle yüksek basınçlı, zorlu anlarda aktifleşmek üzere tasarlanmış bir tür kriz yönetimi programı gibi. Şimdi gelin bu programı neyin tetiklediğine bakalım.
Bu karşılaştırma gerçekten zihin açıcı. Genelde Ramazan denince aklımıza takvimdeki o kutsal ay gelir, değil mi? Ama buradaki derin anlam çok farklı. Ramazan bir zaman diliminden çok bilinci gelişmeye zorlayan o yoğun baskı, o sıcaklık atmosferinin ta kendisi. Yani programı tetikleyen şey zaman değil, durumun kendisi.
İşte o yoğun, o Ramazan atmosferine girildiğinde sistem hemen devreye giriyor ve dört adımlı bir kriz protokolünü başlatıyor. Bakın, bu panikle verilen bir tepki değil, çok mantıklı bir süreç. 1. Önce o yoğunluğu, o baskıyı fark et. 2. Durumu oku, yani kaostan bir anlam çıkar. 3. Önemli olanla olmayanı birbirinden ayır. Ve 4. İşte o an kontrolü ele al, yani siyamı aktifleştir.
Tabii ki iyi tasarlanmış her işletim sisteminin esnek olması gerekir. Hata yönetimi olmalı, değil mi? İşte bu sistem de öyle. Kaskatı kurallardan oluşmuyor. İçinde yerleşik bir esneklik ve ana süreç kesintiye uğradığında ne yapılacağını söyleyen protokoller var.
Bu tablo sistemin istisnaları nasıl yönettiğini çok güzel özetliyor. Mesela bir hastalık gibi fonksiyonel bir bozukluk oldu diyelim, süreç kesintiye uğradı. Ya da bir yolculuk gibi yapısal bir değişiklik oldu. Sistem ne diyor? Eyvah her şey bitti demiyor. Dengele diyor. Farklı bir bağlamda, eşdeğer bir ölçüyle sistemi dengelemeyi öneriyor. İşte bu katılık yerine uyarlanabilirliğin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Ve bu dengeleme mekanizmasının bir adı var, fidye. Bakın burası çok önemli. Fidye bir ceza değil, bir başarısızlığın karşılığı değil. Sadece kesintiye uğrayan sistemi tekrar dengeye getirmek için tasarlanmış alternatif bir telafi mekanizması. Yani sistem yine cezalandırmıyor, çözüm sunuyor.
Peki bu telafi nasıl yapılıyor? Yöntem ne? Sistem diyor ki bir miskini destekle. Yani kim bu miskin? Kendi üretken kapasitesi bir şekilde askıya alınmış, kendi kendine yetemeyen bir unsuru, birini desteklemek. Görüyor musunuz? Kişisel bir dengeleme eylemi bir anda nasıl da toplumsal bir dayanışma eylemine dönüşüyor. Harika değil mi? Sistemin temel mekanizmasını, hata yönetimini anladık. Peki şimdi gelelim kullanıcı arayüzüne. Yani bu sistem bizim dış dünyayla ve kendi içimizle olan bağlantımızı, sınırlarımızı nasıl yönetiyor, etkileşim nasıl kuruluyor?
Burada çok ilginç bir etkileşim döngüsü var. Bu körü körüne bir itaat değil, tam tersine dinamik bir ilişki. Bakın nasıl işliyor. Önce bir yön istiyorsun, bir soru soruyorsun, sonra sana özel, etkileşimli bir yanıt geliyor. Sen bu yanıta göre kendi yönelimini ayarlıyorsun, bu ilişkiyi güvenle sağlamlaştırıyorsun ve sonunda ne oluyor? Olgun, bilinçli bir yöne ulaşıyorsun. Yani bu sürekli bir diyalog hali.
Ve bu arayüzün temelinde yine o sihirli kelime var, denge. Bir tarafta helal var. Yani nedir bu? Önceden kısıtlı olan bir şeye belirli bir bağlamda izin verilmesi, bir özgürlük alanı. Diğer tarafta ise hudud var, yani sınırlar. Ama bu sınırlar keyfi değil, sistemin genel dengesini korumak için konulmuş işlevsel sınırlar. Yani evet özgürlük var ama her zaman sistemin sağlığını koruyan net sınırlar içinde.
Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya ne çıkıyor? Şöyle bir geri çekilip büyük resme bakalım. Bütün bu işletim sisteminin nihai amacı ne?
Kaynak metne göre bunun üç farklı katmanda bir amacı var. Gelin onlara bakalım. İlk olarak içsel etkiyi, yani bireysel düzeydeki amaç, sistem ne yapıyor? Dürtülerimizle eylemlerimiz arasına bilinçli bir duraklama anı koyuyor. Hani o anlık tepki vermeden önce bir nefes alırsınız ya, işte o. Bu küçücük duraklama kişinin kendi üzerinde bir ustalık kurmasını, öz denetim kazanmasını sağlıyor. İkinci katmansa toplumsal etki. Eğer her birey bu içsel kontrolü sağlarsa ne olur? Bu, dalga dalga yayılarak kolektif bir öz denetim kültürü oluşturur. Ve böyle bir kültürde tabii ki toplumsal istikrar ve uyum için en temel gerekliliklerden biri.
Ve son olarak evrensel yasa. Bu ilke aslında sadece insanla ya da toplumla sınırlı değil, bir kişiden tutun da koskoca bir gezegene kadar sürdürülebilir olan bütün sistemlerin temelinde ne yatar? Sınırsız tüketim mi? Hayır, kontrol ve ölçü. İşte bu prensip günümüzün çevre sorunlarından ekonomik krizlere kadar pek çok konuda bize yol gösterebilecek evrensel bir gerçek.
Yani toparlayacak olursak neyden bahsettik? Karşımızda kriz anlarında devreye giren, kaostan anlam üreten, içsel kontrol sağlayan, esnek bir dengeye sahip ve bilinçli bir ilişki üzerine kurulmuş eksiksiz bir bilinç işletim sistemi var. Bu, basit bir ritüelden çok daha fazlası, hayatın zorluklarıyla başa çıkmak için tasarlanmış komple bir zihinsel araç kutusu adeta. Ve bitirirken aklınızda şöyle bir soru bırakmak istiyorum. Hayatımızda ritüel olarak gördüğümüz başka neler var? Acaba onların da içinde bunun gibi gizlenmiş, farkında olmadığımız işletim sistemleri olabilir mi? Bu bakış açısıyla etrafımıza baktığımızda kim bilir daha neler keşfederiz.